Konuşuyorduk ya. Ama sigara içmeme bozuldun, onu söylemeye geldin. Anladım gözlerinden. Evet. Evet, gelirken anlaşıldı. Ee, bu faşizm yaptığın şu anda bana. Evet. E, faşist olduğunu sanmıyorum. Beni protesto edeceksin. Tadımızı kaçıracaksın. Vallahi ama öyle yapıyorsun. Peki.
Söylemek istediğim şey, yok yok siz duyun yeter.
Tamam, ben gidiyorum o zaman, siz sigara için. Bak.
Yok yok, şimdi nedir biliyor musunuz olay? Gerçekten sizi takdir ediyorum ama benim kişisel olarak sıkıntım var. Gerçekten takıma gittim, onu söylemek istiyorum. Hem yüzünüzü düşünüyorum hem kendimi düşünüyorum. Gerçekten böyle bir şey. Ve gerçekten sizi dinlemeye bayılıyorum, o kadar oldu. Gerçekten. Ama bu sigara olmasın ne olur lütfen. Ve ben gideceğim şimdi. Sırf bu yüzden.
Nerede oturuyordun sen? Şurada oturuyordun.
Ama ben gidiyorum sırf bu yüzden.
Oradan etkileniyorsun yani. Tamam. Bir sigara savaşçısı. Şimdi e,
Gideyim mi kalayım mı, ne diyorsunuz?
bana göre saçma sapan bir şey yapıyorsun ama... E,
Hiç kimseyi düşünmem. Ben bencil bir
tamam neyse, ben e, hiç kimseyi düşünmüyorum. Ben bencil bir insanım diyor. Evet doğru, öyle yapıyorsun. E, geldin benim yanımda duruyorsun ve <laughs> faşizm bu. Oradan etkilenemezsin bile sigaradan. İşte senin bulunduğun bir dünyada ben yaşamak istemiyorum ya, biliyor musun? Faşistler ya. Evet. Hadi gideceğim, tamam, sinirim bozuldu.
Okan Bey, ben bir soru sormak istiyorum.
Sen kimsin, neredesin?
Buradayım, mikrofon var.
Ha, buyurun.
Ee, çok belli bir konu üzerine olacak. Yine ben de sigara ile ilgili bir şey soracağım ama neden sigara içiyorsunuz mesela? Ki şu an, hayır hayır gerçekten.
Sana ne ya?
Bu belki çok kişisel bir soru olacak ama şu an merak ediyorum. Hiç şeyi düşündünüz mü? İnsanlar neden kapalı alanlarda sigara yasağı koyuyor?
Niye?
İşte siz hiç düşündünüz mü?
Gıcıklık olsun diye. Çünkü eskiden kapalı alanlarda oturuyorlardı, başkaları sigara içiyorlardı. Bunlar da kendi başlarına oturup ya ulan kimse bize bakmıyor.
O zaman ben size şöyle açıklayayım.
Ne yapacağız?
Benim bir arkadaşımın astım problemi var. Ve her ne olursa olsun, şu an o da şu an, e, şu an o da burada ve her ne olursa olsun yanında sigara içirtilmez.
Ya
Hiç kimse var. Ya o, ya sağlık problemi olan insanlar.
bilimsel olarak aklınız mı aklınız mı dondu? Ee, bir durağanlık mı yaşıyorsunuz akıl mertebesinde? Yani şuradaki sigara sizi nasıl etkileyebilir? Bense iki saattir bir takım şeyler...
Ben sigara şu an beni etkiler demedim.
Arkadaşınızın astımı var. Bana ne arkadaşınızın? Benim alerjik astımım var. Senin e, kullandığın, satın aldığın bütün naylon torbalar, bilmem ne boklar, püsürler yüzünden bana ne ya?
Ben naylon torba kullandığımı söylemedim.
Allah Allah, tipe bak. Be- benim de şey, benim senin kullandığın, satın aldığın, tükettiğin, hayır değil, tükettiğin bir sürü şey yüzünden ben de alerjik astımım var.
Yaptığınız ama saygısızlık oluyor.
Ben de onlardan etkileniyorum. Lafa bak.
Ben kullanıyorum demedim.
Hayır.
Siz kullanıyor diyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Sadece, sadece, hayır. Sadece köşenizde oturup niçin dikkat çekmiyorduk? Barileri birisi, bari birisi sigara içse de ben buna karışsam diye didiniyorsunuz yani. Başka bir şey değil. Ayrıca da sigarayı yakmıyorum farkındaysan. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Sosyal medya ile ilgili bir soru.
Tamam.
Okan Bey.
Arkadaşının